İstanbul Bilgi Üniversitesi Santral İstanbul Kampüsü RGB stüdyolarından herkese merhaba. Eğitime ve kariyer yolculuğuna dair konuşacağımız bu programda yapay zeka ve dijitalleşme sürecinin etkileriyle uluslararası kariyer imkanları hakkındaki sorulara değerli hocalarımız ile yanıt arayacağız. Stüdyodaki konuğumuz Turizm ve Otelcilik Yüksekokulu Müdürümüz Doktor Dilistan Shipman. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk canım.
Nasılsınız?
İyiyim. Daha iyi olacağım okula gelip öğrencilerimle beraber olunca.
O günleri hevesle bekliyoruz hep beraber. Peki hocam, sizinle bugün Turizm ve Otelcilik Yüksekokulu dedik ama bu okulun tabii en popüler bölümlerinden bir tanesi bildiğiniz üzere sizin de alanınız gastronomi ve mutfak sanatları bölümümüz. Onunla başlamak istiyorum. Ama doğrudan bölümle ilgili değil de biliyorsunuz yine son dönemde çok fazla yemeğe dair ekranlarda bir şeyler görüyoruz. Yarışma programları izliyoruz, videolar izliyoruz, bir sürü yemekle ilintili işler yapılıyor. Ve aday öğrenciler de bunları ilgiyle izliyorlar. Biraz böyle gastronomi bölümüne de doğrudan bir yönelim sağladığını da tespit edebiliyoruz. Bu anlamda bu izlediğimiz yemek yarışması programlarıyla gastronomi ve mutfak sanatlarındaki eğitimin bir alakası var mı? Bir böyle bağlantısı var mı? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu programların iyisi var, kötüsü var. Çeşitli kesimlere hitap ediyor. Ancak bunların etkisini de yadsımak yanlış olur. Yarışma deyince bunlar aslında yarışma yemek realite programları. Yani özellikle bu korona döneminde pek çok yarışma programı vardı. Bunun ev hanımları içinde olanı var, işte yok gelinler var, öğrenciler var vesaire. Aslına bakarsanız tümünü göz önüne aldığınız zaman bu sektöre olan ilgiyi arttırdı. Zaten bundan aşağı yukarı 15 sene kadar önce de Türkiye'de daha bu iş böyle o kadar da bir mühendislik gibi algılanmayan bir meslek olduğu dönemde çeşitli şeflerimizin seyahat programları, işte bölgeleri ziyaret etmeleri, orada onlarla yemek yapmaları bütün insanların ilgisini arttırdı bu sektöre. O yüzden ben ne olursa olsun yine de bu programların bir katkısı olduğunu bizim sektörümüze düşünüyorum. Hem turizm açısından hem gastronomi açısından. Ancak orada gördükleri her şeye de inanmasınlar. <laughs> Çünkü bazen sürenin azlığından, bazen Eğlenceli olması açısından bir takım şeyler doğru yapılmıyor. Yani direkt yanlış demeyeyim de doğru yapılmıyor. Ama yine de birçok insan bilmediği yemekleri duyuyor. Onların hikayesini merak ediyor. Google'a giriyor, araştırıyor. Dolayısıyla kötü diyemem. Ama mesela bizim gastronomi bölümümüz hakiki bir yarışmaya üniversiteler arası iki kere katıldı. Biri Panama'da, biri Şili'de ve öğrencilerimiz iki kere altın madalya aldılar. Orada yani herhangi bir kimsenin bizi kayırması da söz konusu değildi. Haklarıyla aldılar.
Evet.
Yani o tip yarışmalar yine de sektöre bir katkısı var. Yemek programları var. Şef olmak artık kaliteli, güzel, hoş bir meslek haline dönüştü. Özellikle de erkekler için sanıyorum formalarını giyip bir alanda yayılabiliyorlar.
Böyle evet, değil mi? Cazibesi arttı.
Evet.
Peki gastronomi öğrencisinin bu anlamda bir günü nasıl geçiyor? O yarışma programlarından farklı olarak neler yapıldığını ekstra söyleyebiliriz onlara. Nasıl bir hayat bekliyor?
Yani şöyle bir şey, gastronomi öğrencisi, gastronomide olabilmek için yeterli bir puan almanız vesaire, bunlar bence 3-4. Sırada.
Hı hı.
Çünkü bu diğer mesleklere benzemiyor. Bu sizin hayat biçiminiz oluyor. Tutkulu yaşamak zorundasınız. Yani derse geliyorsunuz, atıyorum mesela bir işletme dersi, muhasebe dersi saat 9'da başlıyor. Öğrenci 9'a 5 kala gelir, oturur, hocasını bekler. Bizde öyle değil. 9'da başlayan derse çocuk en geç 8.30'da giyinmiş olarak hazır olmalı. Yerini hazırlamalı, sabahleyin duş almalı, <laughs> yani menüsüne bakmalı, o gün derste ne yapacak, yani öyle gelip de hoca anlatayım ben yapayım diye bir şey yok. Dolayısıyla zordur. Yani herhangi bir şeyle kıyaslamıyorum. Ama ben mesela, ben de babam beni mesela işte şu meslek olacak, o olacak falan.
Evet.
Yani sonra beni Almanya'da barın arkasında barmaidlik yaparken görüp fenalık geçirdi. Yani bu ne? Hani onun kızı nasıl yapar falan.
Evet, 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 evet.
Ama o kadar keyifli bir şey ki, ama aşık olmanız lazım.
Tutkuyla bu işin içine girmek gerekiyor.
Aksi takdirde yapamazsınız.
Yapılamaz. Peki yemek yapmak bir yetenek midir hocam?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela benim bir arkadaşım vardı. İlk defa gitar çalıyordu. Nota da bilmiyormuş. Benim de çok ilgimi çekmişti. Yani nasıl nota bilmeden çalıyor falan diye. Ben de aldım. Allah vermesin çıkan seslerle herhalde herkes oradan kaçtı. Sonra ben oğlum küçükken parmakları uzun diye piyano aldım ona.
Bize geldi arkadaşım da. Aa dedi, sen dedi bunu yeni mi aldın dedi falan. Evet dedim. Akordu var mı dedi. Ne bileyim dedim, getirenler işte yaptılar. Oğlum da derse başlayacak. Kaldırdı böyle, oturdu. 1, 2, 3, 4, çalmaya başladı. Ben dedim ki sen daha evvel çaldın mı? Hayır. İşte o yetenek.
Evet.
Ama sonradan da öğrenebilirsiniz. Yemek de aynı. Şimdi mesela benim bir öğrencim vardı. Yani isim vermiyorum ki o öğrencisini kayırdı falan demesinler.
Evet.
Çocuk böyle dinlerdi. Mesela hoca anlatıyor, dinlerdi ve alır eline yapardı. Benim ekmek dersimde de bir kız vardı. O eline aldığı hamuru böyle adeta benden, yani bir hocasından iyi şekillendir. İşte o yetenek. Ama hiç bilmeyen, sıfırdan gelen, o da hevesi varsa, yaratmak istiyorsa adeta elleriyle o tutkuyu yaptığı şeye geçiriyor, dinliyor ve sonunda başarıyor ve belki de benim yeteneğim var diye biraz rahat eden öğrenciyi geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla evet, yetenek lazım ama yeteneğinizi de işlemeniz gerekiyor.
Evet. Yeteneğin bir şekilde performansa çevrilmesi gerekiyor yoksa evet.
Tabii, tabii ama yeteneğim yok. İnsanoğlunun yeteneği olmayan hiçbir şey yoktur. Nitekim ben de yani şeye arkadaşıma inat geçen yaz böyle hatta Enes vardı bizde araştırma görevlimiz, artık oğlum gibi, ona da böyle şeyimi göndermiştim.
Evet. <laughs> Evet, evet, evet.
Yani ben de çaldım, uğraştım ve yaptım.
<laughs> Geliştirilebiliyor, yetenekler geliştirilebiliyor.
Evet, evet geliştirilebilir.
Harikasınız. Peki o zaman yemek yapmaya yeteneğim var mı yok mu diye değil, ben bu işi tutkuyla istiyor muyum, istemiyor muyum diye.
Evet, ona aşık mıyım diye düşünecek.
Öyle düşünmek lazım. Harika. Peki. Şimdi genç arkadaşlarımıza yönelik Türkiye'de ve dünyada birçok araştırma yapılıyor ve işte gençler ne istiyor kariyerden, meslek hayatından gibi birçok araştırma var. Burada hep Türkiye'deki sonuçlarda şu görülüyor. Türkiye'de bizim ülkemizde öğrencilerimiz çok uluslu kariyer dediğimiz, yani işte ben Türkiye'de de çalışayım ama bunun bir yurt dışı ayağı olsun ya da çok uluslu bir firmada çalışayım gibi hayallere sahipler. Hem gastronomi bölümünü hem de turizm ve otelcilik bölümlerini düşünecek olursak eğer, böyle bir kariyer, uluslararası bir kariyer nasıl mümkün oluyor bu bölümlerde?
Şimdi diğer tabii bir sürü üniversitede gastronomi bölümü var ve gitgide çoğaldı. Çok da seviniyorum. Tek sıkıntımız, buradan gençlere söyleyeyim, çok uluslu olmak istiyorlar ama eğitmen olsunlar. Yani onu buradan mesaj olarak vereyim, eğitmenlere ihtiyacımız var. Hele ki gençlere çok. Şimdi diğer bölümler ne yapıyor bilmiyorum ama ben her zaman sektörle iç içe Olmaya inanan, sektörün ihtiyacına göre öğrenci yetiştirmeyi ve bilgi vermeyi hedefleyen bir hoca olduğum için ilk günden beri, yani Bilgi Üniversitesi'nde bunu kurduğum günden beri ki sadece herhalde buranın bölüm başkanı olabilmek için önce doktoramı bitirmiş olduğumu da herkese söyleyeyim. Çünkü hayallerim vardı. O hayalleri gerçekleştirmek için. Birçok öğrencim, ben isim vermeyeyim, çok uluslu büyük şirketlere daha 3. sınıftayken yerleştirdim. Onların bir kısmı yurt dışında eğitimlerini aldılar ve bir tanesi şu anda bir executive director pozunda o çok uluslu şirkette.
Ne güzel. Evet.
Hatta biz o çok uluslu şirkette bir dersimizi sponsor olarak onlar yapacaklar.
Evet.
Yani dolayısıyla şöyle bir şey, evet kitaplardan öğretmek, efendim yemeği orada yapmak, doğrusunu öğretmek bir hoca olarak bizim vazifemiz. Ancak realite sınıftakinden her ders için çok, çok farklı. Dolayısıyla ben derslerimi tabii ki bu konuda eğitim almış, genellikle de ilk mezunlarımdan seçiyorum. Çünkü biz eğittik, nasıl eğittik, onları nasıl eğittik bildikleri için. Ancak muhakkak her derse muhakkak sektörden biri geliyor. Sadece mutfaktan değil, bütün derslere. Mesela ben gururla söyleyebilirim ki tüm üniversitemizde bir dersimiz var. Her yerde var bu. Human Resources, not insan kaynakları dersi.
Evet, evet.
Ben onu bir iş adamına verdiren tek hocayım. Yani bütün bölümler içinde. Onlar ne yapıyorlar? Adamın holdingi olduğu için benim öğrencim oraya iş başvurularında bulunuyor. Bütün onların müdürleri, İK müdürleri tarafından değerlendiriliyor. Bize raporlar çıkarılıyor. Mesela işte diyor ki çok güzel oturuyor, sesi güzel ama kendine güveni yok. Biz o çocuğu ona göre yetiştiriyoruz ve bu çok uluslu şirketlere yerleştiriyoruz burada.
Evet.
Bunun yanı sıra birçok otelle ve restoranla da ilişkimiz olduğu için çocuklarımız özellikle Danimarka, Hollanda, İngiltere, Fransa'ya çok fazla giden yok. İspanya ve Portekiz ve birçoğu da Amerika'ya, otellere ve restoranlara bizim şahsi ilişkimizden dolayı yerleşiyorlar. Yani merak etmesinler, buraya gelirlerse işleri garanti.
Yerleşiyorlar. Harika. <laughs> Evet, bu sektörel işbirlikleri burada hem aslında yetkinliklerin analiz edilmesini de sağlıyor, hem de hangisini geliştirmesi gerekiyorsa siz de burada onlara hocaları olarak destek oluyorsunuz.
Tabii. Evet, kesinlikle.
Harika öyküler bunlar.
Peki son dönemde bir de malumunuz pandemi şartları.
Evet.
En çok etkilenen sektörlerden biri de turizm sektörü, gıda sektörü gibi sektör, yani yeme içme anlamında çok etkilendi. Bu tabii bitecek, illaki bir gün bitecek. Yani hiçbir salgın çok şükür dünya tarihinde baki kalmadı ama hani bu süreçte sektör nasıl etkilendi, durum nedir, nereye doğru gider? Bu konuda öngörülerinizi alabilir miyiz?
Tabii şöyle bir şey, her ne kadar restoran ve otel sektörü etkilendi olarak görülse de yepyeni bir kol ortaya çıktı. Hem turizm hem gastronomi için. Örneğin birçok şirket paket servis, ama artık o paket servis işte efendim benim bugün canım kebap çekti bilmem telefon ediyorsun geliyor, o şekilde değil. Artık özel çevreyi düşünen paketler, çünkü insanlar da bilinçlendi, sıhhatli yemekler, yemeği evde yapma %100 imkanı olmayanlar için yarı pişmiş, pişip sadece ısıtılacak ya da hiç pişmemiş ayrı ayrı sizin evde bunu kendiniz, eşinizle, çocuğunuzla yapabileceğiniz ya da arkadaşınızla yepyeni bir dal gelişti. İnsanlar artık alüminyum folyolarda değil, daha ziyade kartonlarda tekrar kullanılabilir şekilde ürünler yapmaya başladılar. Onun için ben bunun, yani koronanın getirdiği bu rahatsızlığın yepyeni bir yola evrildiği için de bir yerde memnunum. Çünkü insanlar artık sağlıklı yemeği öğrendiler, doğru bilgiyi almayı öğrendiler. Nasıl yemek yeni yerlerse kendileri için iyidir öğrendiler. Artı özellikle bizim şahane yemeklerimiz var. Herkes yakınır, Türk mutfağı niye tanıtılmıyor? Çünkü Türk mutfağı bence bizler için evdeki anne gibidir. Ne yapsanız sizi sever ya, siz de onu hani onu orada bilirsiniz yani.
Evet, evet.
Şimdi onların hikayelerine ilgilendiler. Yani o pandemi döneminde benden hiç tanımadığım, rahat abartmayayım 800'ün üstünde insan ekmek tarifi istedi Instagram'dan. <laughs> Çok gururlandım ve herkese verdim.
Evet, evet, çok çok. <laughs>
Otel yanına bakacak olursanız orada da eskiden gidiyorsunuz bir otele, kaç para atıyorum şimdi 500 lira. Ay işte keşke öbürüne gitseydim. Hizmet nasıldı? Rekabetin dijitalleşmesi oldu.
Hı hı.
Çeşitli yeni siteler kuruldu ve genç insanlara, çok seviyorlar ya telefonla her şeyi takip etmeyi, yepyeni iş kolları çıktı.
Evet,
Yani aslında evet belki turist gelmedi çünkü yasaklar var, siz de onların ülkesine gidemediniz ama bunun dışında bizim sektörümüz özellikle gıda o kadar etkilenmedi yani.
evet, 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 evet. Evet, gıdada bir hayli. Ki biraz da dönüşüm aslında, bir dönüşüm de gerçekleşti ve bu da olumlu bir tarafa doğru da gidecek.
Evet, bence de.
Harika. Dijitalleşmeden etkilendi demişken onunla programı kapatmak istiyorum.
Dijitalleşme süreci bütün mesleklerde bir dönüşüme yol açtı.
Evet.
Her bölüm için bunu zaten konuşuyoruz. Dijitalleşme turizm ve gastronomi alanlarında eğitime bir etkisi oldu mu ya da sektörde ne gibi etkileri oldu? Geleceğe dair neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Şunu keşfettik. Online eğitim yapılabiliyormuş. Biz zaten kendi, yani gastronomi bölümü için söylüyorum özellikle, bazı teorik dersleri online yapmakta mahsur yoktu. Burada tek eksiklik, şunu söyleyeyim, mutfağa hep beraber girip eğlenememek oldu. Yani ileride hiçbir zaman mutfak derslerinin dijitalleşmesinden yana değilim.
Evet, o etkileşim, iletişim değil mi?
Çünkü o bambaşka bir etkileşim. Orada hatta öğrencilerden bir kısmı bana şey yazmıştı, bağırtını özledik diye. Ben çok bağırırım. Bağırtını özledik. <laughs> Dedim ki bayağı özlemişler o zaman. Ama diğer dersler teori olarak verilen bir kısmı dijital verilebilir. Ancak hoca orada da böyle oturup gibi bir ses de değil. Öğrenciyi ilgisini çekecek hale getirirse online derslerin verilmesine dijitalleşmekte de şey yok, mahsur yok. Ancak zaten Z kuşağı yalnızlığa mahkum adeta edilmiş bir kuşak olduğu için yine de yüz yüze eğitimin yerini hiçbir zaman tutmayacağına inanıyorum ben.
Evet. Evet. Sektörde mesleki anlamda bir dijitalleşmenin etkisi, mesela turizmde bahsettiniz, işte farklı mecralar diye. Gastronomide teknik ya da mecra anlamda bir değişim olur mu sizce dijitalleşmeyle?
Şöyle olabilir, artık herkes dijitalleşerek bir yere ulaşmaya başlayınca o zaman mesela dedim ya demin Enes, İngilizce'de yani eğitimin bizim İngilizce olması çok önemli bir şey. YouTube'da hakikaten doğru derste bizden öğrendiği, şimdi o da araştırma görevlisi biliyorsunuz, doğru bilgiyi veriyor.
Evet.
Belki onu veya onun gibi öğrencileri, mesela belki Fransızca konuşan da var, öyle bir eğitim veren vardır. Onları desteklemeli üniversiteler. O zaman işte tanıtımımızı yapabiliriz. Bence bir yerlere aşçı yollamak yerine gençleri YouTube üzerinden dünyanın her yerinden, mesela bize Nijerya'dan gelen bir prenses var, kabilesinin prensesi. Nereden bizi buldun diye sormuştum Havva, nereden bizi, yani niye bizi? Çünkü kendi diğer akrabaları başka bir üniversitede okuyorlar ve orada da gastronomi var. Yok dedi, ben sizi hep seyrettim dedi.
Daha iyisiniz. Nasıl biz daha iyiyiz? Her dakika ben çıkmıyorum herhalde. Benim öğrencilerim çıkıyor. Yani gastronomideki dijitalleşme ülkece kültür, ama bu yani Nijerya için de geçerli. Kültürlerin birbirine tanışmasına yararlı olacak diye düşünüyorum.
Ve yelpazeyi genişletecek.
Ama yine de tabii evet, seyahat edemeyen vardır, gelemeyen vardır maddi manevi nedenlerle.
Tabii.
Yani tanıtım için insanların buna alışması iyi oldu. Ama face to yani yüz yüzenin yerini asla tutmayacaktır.
Evet, inşallah o günlere döneceğiz zaten. Peki hocam, tutku dedik. İlk gerekli olan şey gastronomi adayları için, turizm adayları için işine tutkuyla bağlı olmak dedik.
Evet.
Bunun dışında böyle son adaylara tavsiye edebileceğiniz bir şey var mı? Şu an dersini çalışan, testini çözen, gelmek isteyen adaylara neyi geliştirmeye çalışsınlar kendilerinde?
Hı hı. Valla neyi geliştirmeye çalışsınlar? Bir kere şunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü bir anne bu telefonda bana şey demişti: ne yapayım, hiçbir şey olmazsa size gelir. Ben dedim ki aman gelmesin. Çünkü benim bölümüm bir matematik bölümü kadar zor. Hatta çok daha zor. Çünkü saatleri yok. Aa dedi, vazgeçtim. Yani burası yemek yapılan bir bölüm değildir. Yemek tabii ki yapılıyordu ama bunun yanında bir finansal muhasebesi var, yönetim muhasebesi var, yani var oğlu var. Bir sürü şey derslerimiz var. İçinde şunu bilmesi gerekiyor. Yani ders 9'da başlayıp 1'de bitmez. O burada olacak. Parçası olacak. Yani binamızın bir parçası olacak. Ailemizin bir parçası olacak. Ondan isteneni yapacak. Biz de onun elinden tutacağız. Ve diyeceğiz ki belki ona, sen yemeği seviyorsun ama mutfakta başarılı olamazsın ki pek çok öğrencime söyledim. Ama bu işin bu yönünde olursun çocuğum.
Tabii farklı dallar var.
Yani içindeki tutku hiç bitmemeli. Çünkü şöyle düşünmeli, siz seyahate gidip eğlenirken o size servis yapıyor olacak.
Evet, evet. Yani hem o tutku olacak hem de geldiğinde o tutkuyla buraya da bağlanacak.
Evet, evet,
Ondan buraya bütün enerjisini, evet, performansını halledeceğiz.
evet. Sevecek yani, sevecek. Hep beraber bağıracağız, çağıracağız. Bir aile gibi yaşayacağız.
Tam bir takım işi aslında.
Evet, bir takım işidir.
Bir takımın parçası olacak.
Hocasıyla yani. Ben de temizlik yaparım, o da temizlik yapacak, onu bilsin.
Evet. Evet, <laughs> harika peki. Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım aday arkadaşlarımız da faydalanmışlardır. Başkaca da detaylı soruları olursa zaten bizim WhatsApp numaralarımız var.
İnşallah.
Siz de biliyorum bize ulaştıkları an size de ulaşmış oluyorlar.
Evet.
Sizlerle ve bütün kadronuzla buluşabiliyorlar. Biz adaylarımızdan başkaca detaylı soruları için de bizlere ulaşmalarını istiyoruz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
İstedikleri zaman bana mail de atabilirler. Yani ben bütün maillere cevap veriyorum.
Evet, her zaman. Kesinlikle. Evet. Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, keyifli bir sohbetimizi daha gerçekleştirdik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.